Dikkatini topla.
Kanka bunu izledik gibi ama bir daha izleyelim. Hadi seni kırmayalım.
Tamam. Başlıyoruz. Dikkatini topla. Hız. Ben hızlıyım. Biri kazanır, 41'i kaybeder.
Kanka turbo muyuz?
Beceriksizleri kahvaltı niyetine yerim.
Oy ya.
Kahvaltı? Belki de kahvaltı etmeliydim. Güzel bir kahvaltı nefis olurdu. Hayır, hayır, dikkatini topla.
Kanka
Hız. Hızlanan da hızlı, süratliden de süratliyim.
Arabalar filmini mi izliyoruz kanks?
Ben şimşeğim.
Şimşek McQueen.
Şimşek, hazır mısın?
FF maçından önce Hüsam AK olur gibi. I am the aim diyorlar lan kendine gel.
Yine Gitmeye çalışıyor yeniden ama açmaya çalışıyor.
Konuşması yaptın kendine.
Ben ilk rakibini gördü ama buzdan gelen bir tek var.
Kişi aynı anda geldiler.
Oy!
İki headshot aslında.
Oy!
İki headshot oldu.
Oy!
Dördü var.
Bora?
Ah lan!
Şu anda Buluş takımı. İçeri doğru ilerleyecekler.
Kanka biz bugün bir DMC yiyeceğiz herhalde ya full. Aslan fucking Maşadov. <laughs> Sen nesin ya? Kanka böyle de hiç zevk olmuyor ki videonun. İzlenmiyor yani, anladın mı? Öbürünü okuyorum. Ömer Van 1 lira atmış. Emre'de başarılı Rison Forza BBL AQ yazmış. Teşekkür ederim kanka. Osman Kabiş'teki 4 lira atmış. Abi eve ne zaman geliyorsun? Lan Osman, paraları buraya atıyorsun. Bak bana 4 lira atıyorsam. Lan bak sana verdiğim paraları kime atıyorsun sen ha? Şerefsiz. Bekle. Eve gelince ağzına tükürdüm senin ben. <laughs> Tabii sap filan da atıyordur şimdi bu. Tabii. Yapar. Abisinin izinde filan değil mi? <laughs> Ay ay. <coughs> Of of.